Türkiye'nin en büyük tematik teknoparkı olan Bilişim Vadisi'ne gidiyoruz şimdi. Muhabir arkadaşımız Mücahit Topçu Gebze'de Bilişim Vadisi'nde bizi bekliyor. Bilişim Vadisi'nde neler yapılıyor? Bu sorunun yanıtını almak için sözü hemen Mücahit'e bırakalım.
Gebze'deyiz, Bilişim Vadisi'ndeyiz. 2019 yılında açılışı gerçekleştirilen Bilişim Vadisi'nde ne tür organizasyonlar yapılıyor, bu konuyu konuşacağız. Bilişim Vadisi'nin öneminden bahsedeceğiz. Yanımızda çok kıymetli bir isim var. Serdar İbrahimcioğlu, Bilişim Vadisi Genel Müdürü. Yayınımıza hoş geldiniz Serdar Bey.
Bulduk. Siz de hoş geldiniz Bilişim Vadisi'ne. Bilişim Vadisi Amerika'daki Silikon Vadisi, efendim Çin'deki yapay zeka merkezi ve Rusya'daki Skolkovo gibi örneklerinden ilham alarak kurgulanmış bir yer ve Orta Doğu, Balkanlar ve Kafkasya'nın da içerisinde olduğu bu MENA bölgesi dahil, MENA'yı da yani Kuzey Afrika ülkelerinde dahil ettiğimiz bu bölgenin tamamına hitap edecek bir teknoloji koridoru kurma vizyonuyla kurulmuş bir yer.
Neler yapılıyor peki burada?
Bulunduğumuz bölge Kocaeli ve Bursa bölgesinin tam ortasındayız. Burası otomotiv sanayisinde çok güçlü bir bölge. Dolayısıyla biz yeni nesil otomotiv sektöründe dönüştürecek, sanayide dönüşecek mobilite başlığını birinci dikey olarak belirledik ve mobilite çalışmalarını yapıyoruz. Bildiğiniz üzere TOGG da bu manada bu motivasyondan dolayı Bilişim Vadisi'ni seçti ve tüm Ar-Ge çalışmalarını burada Bilişim Vadisi'nde yapmakta. İkinci tarafında bizim oyun ve tasarım. Oyun sektörü malumunuz dünyada da çok büyük bir pazara sahip bir sektör ve Türkiye'de gençlerin de nüfusunun yoğun olması sebebiyle bu işe iştiyaklı yaklaştıklarını gördük.
Bu konuda da biraz iyiyiz herhalde, değil mi?
Yani tabii bu konuda tevazu etmemek lazım. Biz iyiyiz bu konuda. Bununla beraber bunun tamamını kapsayan bir yazılım, yani bilişim teknolojileri kısmımız var ki yazılım bizim en temel ayağımız. Bütün bu çalışmaların hepsinde yazılıma ve yazılımcıya ihtiyacımız var. Bu minvalde de Türkiye Açık Kaynak Platformu'nu kurduk Bilişim Vadisi'nde ve Bilişim Vadisi Türkiye Açık Kaynak Platformu'nun proje yürütücüsü olarak iki tane de okul açtı.
Benim şöyle bir fikrim var diyen arkadaşlarımız, izleyicilerimiz Bilişim Vadisi'ne gelebilirler mi? O kadar rahat mı başvurmak?
Şimdi şöyle söyleyeyim, hakikaten rahat. Bir tane şartımız var sadece. Teknoloji tabanlı olması lazım. Ne demek bu? Ar-Ge, yazılım veya tasarım projesi olmak kaydıyla benim fikrim var diyen her genç arkadaşımız web sitemize tıklasın. Ana sayfa açılınca zaten şöyle diyor, başvur diyor. Basın başvura ve başvursun.
Eyvallah. Son olarak şu projeden de biraz bilgi almak istiyorum. Evet. Aircar, uçan araba.
Evet.
Ne demek bu?
Yani şöyle söyleyelim, konuşmamın en başında mobiliteden bahsetmiştim. Mobilite aslında bir yerden bir yere varmayı sağlayan bütün bu araç silsilesinin tamamının gelişmesi, katkısını sunabileceğimiz her şeyi ifade ediyor.
Bu hareketliliğin içerisinde biz şu anda Bilişim Vadisi'nde TOGG gibi bir tarafta da, yani nasıl karada giden arabalar yapıyorsak bir tarafta da uçan arabaları yapıyoruz.
Var mı öyle çalışma?
Kesinlikle var. Aircar firmamız şu anda Bilişim Vadisi'nde uçan arabamız var. Hani baya baya da uçuyor yani, öyle uçmuyor değil. Uçuyor, testlerini yapıyor. Şu anda regülasyonları bekliyoruz. Regülasyonlardan sonra uçan arabalarda insanla beraber taşımacılıkta başlamış olacak. Şu anda insanla testler yapamıyoruz. Onun yerine işte kolileri yüklüyoruz. 160 kiloda taşımacılık yapabilecek arabalarımız, prototip uçan arabalarımız şu anda Bilişim Vadisi'nde mevcut ve uçuyor. Hatta şöyle diyoruz, Bilişim Vadisi'nde yürürken bir baktınız arkanızdan bir uçan araba geçiyor olabilir yani.
Eyvallah. Çok sağ olun. Çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Serdar İbrahimcioğlu, Bilişim Vadisi Genel Müdürü yayın konuğumuzdu. İlginç açıklamalar yaptı. Her genç bir fikrim var diyen her genç Bilişim Vadisi'nde çalışma imkanına, burada projelerini geliştirme imkanına sahip olur dedi ve Bilişim Vadisi'nde uçan arabaların da yapıldığına dikkat çekti diyelim, sözü Gebze'den İstanbul'a bırakalım.